Testo Taylan.
Nasıl ya?
Ben kedi sevmiyorum. Ben kedi bahçemize kapımıza gelince ben kovuyorum.
Kedi sevilmez mi?
Gidiyor.
Aa.
Ama Testo Taylan ne yapayım, ben sevmiyorum.
O da Allah'ın yarattığı bir şey.
O yüzden yo ya Testo Taylan ben sevmiyorum. İşte ben de o yüzden dijital kalmaya karar verdim. Çomar olmak için.
Kedi neden sevmiyorsun?
Sevmiyorum. Çünkü böyle meow yapıyorlar, ben öyle korkuyorum. Sevmiyorum ben.
He, korkuyorum diyelim. Sevmiyorum demeyelim ya.
Yo hem sevmiyorum hem korkuyorum. Sevmiyorum. İlker abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu kuş kimin?
Kanarya sana hediye.
Ben kuş kullanmıyorum. Yoksa ölür. Kuşlar erken ölüyor.
Eşeğe bakar o zaman.
Müsaaden varsa biz bakarız beraber.
Kanarya ama sen.
İlker abi bizim hediyesine.
Ben bakamam.
Biz bakarız. Geç, misafirlere ayıp olmaz.
Hoş geldiniz.
Mustafa, misafirlerimize hoş geldin diyelim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
El de sıkışalım istersen.
Hoş geldiniz.
İyi ki doğdun Mustafa. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar Mustafa. Wow. Süper. Bravo.
Daha bilgisayarı yeni açtık. Geçmiş yok ki zaten.
O şey YouTube'a girdim ya.
Ha. Yasaklı sitelere sakın girme.
He?
Yasaklı sitelere girme diyorum.
Yok girmem. Nasıl sileceğim?
Şey yap. Üç çubuğa gel geçmişe. Şuraya. Sil de. Ama bununla uğraşma ya. Geçmişte yaşama yani. Yorar.
Silmem lazım. Ama Ali abi. Ali abi, pazartesi günü görüşürüz. Seni seviyorum. Sen iyi hayırlı cumalar. İyi günler. Hadi görüşürüz. Sen şaka mı yaptın?
Evet.
He?
Evet.
Şaka mı ne?
Şaka.
Ne şaka yaptın?
Şaka yaptım.
Söyle.
Şaka yaptım.
Ha, peki.
Ya gerçek yaptıysan?
Ya Testo Taylan bozulmadan yeni aldım.
Tamam.
Ha 70 milyara aldık.
Tamam.
Lan orijinal orijinal.
Tamam gel gel.
Lan orijinal lan.
Bağırma çocuklara, tamam gel.
Lan orijinal forma orijinal.
Tamam tamam.
Orijinal forma. Yerinde dur, o seni bulur ya, beni olur, enlerin olur ya. Bu kadar işte. Hayır hayır bozul. Hayır ama Testo Taylan Ya Testo Taylan bozulmadı.
Aa, bozuldu. Tamam tamam.
Ya Testo Taylan. Bozulmasın.
Aslan parçası senin.
Hayır. Adamımız yok.
Kanarya parçası. Kanarya parçası.
Arabası ne?
Ama o daha değil.
Hayır söyle.
Kanarya parçası.
Bir daha söyle.
Kanarya parçası.
Bir şey deme ya. Bir şey olmaz değil mi?
Olmaz, niye olsun?
Bir şey olmaz değil mi?
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz değil Ne kafaya takma.
Bir şey olmaz. Kafaya takma.
Ne takıntı yapma.
Takıntı yapma.
Davul gitsin.
Gitsin.
Davul gitsin. Tamam.
Tamam.
Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe'mize Feyenoord karşısında başarılar diliyorum.
Lan yoksa. Lan.
Ne oldu?
Eşek arısı. Hayır. Eşek arısı. Ben maça bakayım ya.
Hayır.
Hayır hayır hayır.
Hayır. İlayda mı Rabia mı?
Nişanlım Rabia. Adam ya. Ama ben rol arkadaşı olarak seni seviyorum. Ben nişanlım var, Rabia var.
Ama İlayda da var.
İlayda. Ben rol arkadaşı olarak seni seviyorum. Ama benim gerçek hayatta kendi hayatım var. Nişanlım var, Rabia var.
Ama sen beni gerçekten de seviyordun. Doğum gününe çağırdın ya.
Tamam da ben seni rol arkadaşım olarak seviyorum.
Özleyecek misin sonra? Ne kadar? En çok neyimi özleyeceksin?
Kırmızı orijinal tırnaklarından. Tıraş orijinal tırnaklarından. Bir de ruju da, pembe ruju da tırnaklarından. Yavaşla. Bir, iki. İşte bu be, işte bu.
As.
Hayır.
Yok.
Ben sana ne dedim?
Tamam abi demedim.
Ben sana ne dedim?
Demedim abi demedim.
Ben sana ne dedim?
Tamam abi demedim. Demedim abi demedim.
Bak.
Tamam abi.
Aslan, ne sen aslan parçası değilsin.
Sen aslan parçası değilsin abi.
Ne sen kanarya parçasısın.
Sen kanarya parçasısın.
Ne sen aslan parçası değilsin.
Sen aslan parçası değilsin.
Ne sen kanarya parçasısın.
Sen kanarya parçasısın.
Ne sen aslan parçası değilsin.
Sen aslan parçası değilsin.
Ne sen kanarya parçasısın.
Kanarya parçasısın.
Ne sen kanarya parçasısın.
Sen kanarya parçasısın.
Ne sen aslan parçası değilsin.
Sen aslan parçası değilsin.
Ne sen kanarya parçasısın.
Sen kanarya
Ya Muhammed oradan gitmeyelim Muhammed. Muhammed oradan gitmeyelim.
Tamam.
Tamam orada takıntım var, gitme.
Nereden gideceğiz?
Oradan gitme Muhammed.
Tamam, nereden?
Buradan git, buradan git. Ha buradan git. Orada ben orada takıntım var. Gitme. Yapma, yapma, yapma. Yapma, hayır yapma. Hayır, yapma. Yapma, yapma, yapma.
Karar ver.
Ne yiyeceğim karar veremiyorum ki. Anasını satayım ya.
Öyle cümleler kullanmak yoktu. Değil mi?
Evet. Of anasını satayım ya.
Bak hala kullanıyorsun.
Ne yapayım ya?
Yani bir yemek karar veremedin diye anasını satayım denir mi?
Sana demedim ya.
Bana demediğini biliyorum ama yine de deme. Ayıp olur yani.
Of ya, of anasını satayım ya.
Şimdi bir şekerine bakalım. Uzat parmağını, batıracağım şimdi.
Babanın emekli ikramiyesiyle balayına gittin.
Babamın emekli parasıyla.
Emekli parasıyla.
De babanın emekli parasıyla.
Babanın emekli maaşıyla.
Babamın emekli parasıyla de.
Babanın emekli parasıyla.
He.
Balayına gittin.
He.
Babanın emekli parasıyla damatlığının takım elbiseni yaptırdın.
Evet.
Adama yazık değil mi? Sen niye yapmıyorsun kendi paranı?
Ya babam bunun için bankadan düğün masrafı için Balayı için 500 milyar isteyecek.
Kritik.
500 milyar. 500 milyar bize yeter. Çünkü uçak bileti var, pasaport var, vize var, onlar da var.
Otel var, otel var.
Otel de var, kral dairesi de var. O da var.
Düğün olacak mı?
Düğün de olacak.
500 yetmez.
Niye?
Yetmez.
Ya da ne kadar?
En az 1 milyon, 1,5 milyon istemesi lazım.
Hadi ya. Aynı parayı alırsan 1 trilyon ama 1,5 trilyon ama.
Hadi 1 milyon.
1 milyona yaparız ya.
1 milyon değil Kübra abla, 1 trilyon.
1 trilyon.
Tamam. Tamam, 1 trilyon oldu. 1 trilyon. 1 trilyon.
Baba sen çok çalış.
Ya da 2 trilyon yapayım mı? 2 trilyon. 1 trilyon mu olsun?
Acun Ilıcalı.
Yok yok Kübra abla karışmıyorum. Sen dedin ki 1 trilyon mu yapayım, 2 trilyon mu?
1 trilyon ya.
Tamam, 1 trilyon oldu. Baba 1 trilyon oldu. Kara kartal ve sarı kanarya. Biz böyleyiz. Biz de kanarya. Evet. Siz nasıl iki? Tamam oldu. Aha bu olsun. O da olmaz ya. Hangisi olsun? Hangisi olsun?
Şunu seviyor musun sen? Bak.
Yok yok yok, o değil değil.
Yok.
O değil, hayır o değil değil.
Bu İçini açar.
Ya hayır olmaz, ben bunu istemiyorum. Hayır ben bunu Hayır ben bunu istemiyorum. İstemiyorum. Windows 10 istiyorum. Windows 10 olsun. Yukarı çık. Yukarı çık. Tamam bir dakika bir abi olsun.
Ya az önce bunu gösterdim.
He tamam hayır, oradan çık. Oradan çık. Evet. Tamam. Oğlum bir dakika yukarı çık. O zaman- O zaman abi olsun.
En yukarı, en yukarı. Bu. Emin misin?
Eminim.
Son karar mı?
Değil.
Emin misin?
Eminim.
Son karar mı?
Değil. Ya ne yapacağım ben ya? Fenerbahçe'me Lazio başarılar dilerim.
Kadıköy Boğası buluştu mu?
Kadıköy Boğası burada.
Fenerbahçe Stadyumunda mı?
Evet, Kadıköy'de.
Ülker Stadyumunda mı?
Ülker Stadyumunda.
Şampiyon.
Fenerbahçe.
En büyük.
Fenerbahçe.
O zaman
Çorbasına geliriz, makarna yerim, çay içerim ama şey içmeyiz. İçki içmeyiz, içki haram. O yüzden cehenneme gideriz. İçki içmeyeceğiz. Tek makarna, kruvasan, su bir de çay.
Sıcak çikolata.
Belki kola içer.
Oo, o da var. Sıcak sıcak çikolata içeceğim. Bu ne? Evet, evet, evet.
O sesi alır ya.
Evet. Alo. Alo.
Alıyor alıyor.
Tamam, alo. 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 Tamam. Savaş abi, gelsene bayramlaşalım.
Oo Boğa, sonunda bayramlaşmak aklına geldi.
Evet.
Hadi bayramlar.
Hadi bayramlar.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Bugün bayramın kaçıncı günü?
Üçüncü günü.
Niye ilk gün gelmedin?
Unuttum.
Unuttun.
Evet.
Beni unutuyorsun öyle mi?
Hayır unutmadım.
Ya Mustafa gezmelere gidiyorsun. Yalan konuşma, görüyorum ben seni.
Kadıköy Boğası burada.
Kilo nasıl vereyim? Kilo veremiyorum ki.
Yemek yeme.
Niye yemeyeyim? Aç mı kalayım? Aç kalamam. Yemek yemem lazım. Karnımı doyurmam lazım.
E böyle de nefes alamıyorum diyor.
E ne yapayım ülkeye? Yemek yemem lazım. Karnımı doyurmam lazım.
Çok doyuruyorsun demek.
Evet. Çok doyuruyorum.
E az doyur biraz.
Ya çok doyuruyorum.
Ne oldu lan?
Ya oğlum konuşsana.
3 yıldız. Bu da 5 yıldız var ama o yanlış. 3 yıldız.
Selam abla. Talisca değil abla, Talisca. Pardon. Abla Anderson Talisca. Söyle. Anderson. Aynen. Aynen, aynen doğru söyledin abla. Aynen.
Bir kere de öğrendim.
Aynen bir kere de öğrendim abla, aynen bir kere de öğrendim.
Mustafa, iş yerinde doğum günü partisinde Icardi'nin şarkısını söylemişsin.
Evet.
Ve bunu senin takipçilerin görmüş.
Evet.
Neden o şarkıyı söylediğini soruyorlar.
Çünkü ben Galatasaray'dan nefret ediyorum. Icardi'den nefret ediyorum. Osimhen'den nefret ediyorum. İkisi de ön düşmanım. O yüzden söylüyorum. Icardi nefretten daha, daha, daha çok Galatasaray'dan söylüyorum. Çünkü Icardi ile Osimhen benim düşmanım. Onun için söylüyorum.
O şarkıyı söyleyince Icardi'den daha mı çok nefret ediyorsun?
Evet.
He.
Nefretin daha çok çoğalıyor.
Bu sebepten dolayı söyledin değil mi?
Bu sebepten sonra da söyledim. Nefretin daha çok çoğalsın diye söylüyorum.
Anladım.
Çünkü Icardi ile Osimhen benim düşmanım.
Hangi takımlısın?
Fenerbahçe.
Ölene kadar mı?
Ölene kadar.
En büyük
Fenerbahçe.
şampiyon.
Fenerbahçe.
Yarın neredesin?
Kadıköy'deyim. Fenerbahçe Kayserispor maçında. Yarın akşam 7'de.